Selamlar sevgili dostlar, ben Kamil. Beklenen gün benim için geldi. Bir Bannerlord serisiyle sizlerle birlikteyim. Eski kanalımın da yeni kanalımın da galiba ilk düzenli Bannerlord serisi olacak bu. Oyunu zaten toplam oynama saatim on beş saat otuz saat arası falan bir şeydir. Askerden geldim, sağ olsunlar oyunu bana hediye etmişti TaleWorlds, fakat kanal kapandı, işte kanal kapandı demişim, kanalı kapattık vesaire bilmem ne falan filan. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Şimdi Bannerlord serimize başlıyoruz arkadaşlar. Ben Batanyalılarla oynayacağım. Çift el kılıç üzerine gideceğim. Devasa güçlü öküz gibi bir adam yaratacağım. Ordumu da Batanya ve Kuzeyitlerden kuracağım. Okçuluk üzerine, okçuluğun ağırlıklı olduğu bir ordu kuracağız. Yakın dövüşte de iyi olmamız gerekecek. Fakat göreceğiz. Oynadıkça göreceğiz. Ana genel kaynağımız da bu arada demircilik olacak. Bak bu tip güzel. Boyumu biraz uzattım. Kilomu yaptım. Şöyle kendime öküz gibi bir şey yaptım. Saçımı geldim sıfıra vurdum. Şöyle bir de bıyık yaptım kendime. Değişik, korkutucu bir tip oldum. Bir savaş boyası ya da bir şey eklesek mi lan kendimize şöyle? Savaş yarası. Şu iyiymiş. Tamam, biz buyuz abi. Ben buyum. Şimdi ailemiz, babamız klan şefinin ocak muhafızı. Tamamen güç odaklı gideceğiz bu arada. İlk etapta güç odaklı gidip oradan coşturacağız karakterimizi. Abi fiziksel gücümdü. Sonrasında demircide çalışırdım. Yine güç veriyor. Başka güç veren bir şey var mı? Ticaret ve cazibe on beceri seviyesi. Ha. Aslında ticareti de geliştirmemiz lazım ama onu artık oyun içinde geliştireceğiz. Gençlik yıllarımda ocak muhafızlarından eğitim aldık desek. Garnizonda nöbet tuttuk. Piyade eğitim aldım abi. Yakın dövüş savaşacağımız için biz. Ben at üstünde savaşmayacağım bu arada. Değişik bir seri yapacağım sizlere. Hep beraber zaten şekillendireceğiz, yönlendireceğiz biz bu seriyi. Savaşta bir düşman alt etmek, başarılı bir insan avı değil. Meşhur bir maceracı olmak değil. Düşmanı alt etmek abi. Bu arada soylu katili yapacağız. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi akıncıları etkisiz hale getirdim. Abi gücü zaten sekizledik biz. Değişik bir tip olduk lan biz. İsmim. Adım Kamil. Medeniyetim Batanya. Ailem, aile özelliklerim burada.
Brother, it's been three days now we've been tracking those bastards.
Başladık sevgili dostlar. Hayırlı uğurlu olsun.
I think we're getting close.
Bu dakikaya <laughs> kadar izlediyseniz diyeyim, iki buçuk dakika.
But what happens when we catch them? How are we going to rescue our brother and sister?
Videoyu beğenmeyi, abone tuşuna basmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın serinin devamı için.
Are we up for a fight?
Çok bir şey istediğimi düşünmüyorum.
This looks like an old training field for the legions.
Abi eğitim yapmayacağım. Tamam mı? Eğitim yok.
Perhaps we can spend... Are you sure about that?
Kaybedecek zamanımız yok dayıcım.
All right then.
Eğitimi geç.
One other thing, brother.
Ufaktan ufaktan görev başlatıldı. Klanına dön. Eğitim alanına ayaktan birkaç saat sonra bir ağacın altında yaralı bir adama rastladın. Suyunu onunla paylaşın. Yaralarının elinden geldiğince sanmaya çalışın. Bronz parçası verdi.
Soyadım. Soyadım klan adım mı benim? Kamil Kamiloğulları. Abi. Kamil Kamiloğulları. <laughs> Değişik bir klan yaptık kendimize. Ayı abi. Ayı. Siyah bayrak üzerine sarı logo. Şu daha sarı gibi. Tamam. Artık ben bir ayı boğanım. Hemen köylerden gidelim, ufaktan bir ordu toparlayalım kendimize. Çünkü neden? Çapulcusu mapulcusu bize çok fazla dadanmasın. Allah korusun gelirler saldırırlar. Aha yağmacı var orada mesela, bak dokuz tane. İlk savaşımızı da verelim mi? Şu kekoları yakalayabilir miyim? Yakalarım bence.
You got a problem?
Sorun yok kardeşim, gel. Gel bir dalalım sana. İçinden geçelim. Beyler beni bir takip edin. Buradaki bu siyahlıklar niye abi? Alandan dolayı mı? Benim bilgisayarımdan dolayı mı? Galiba benim bilgisayarımdan dolayı. Şimdi ben de ineceğim attan. Toprağın rengi galiba siyah. Havada biraz gece olduğu için. Dalın oğlum. Kafamı yardı şerefsizler. Taş atıp kafamı yarıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada ilk başlarda biraz ölebilirim. Bilginiz olsun. Warband'daki ustalığım burada yok. Ölmedik ulan. Ölmedik. İlk savaşımızı da kazanmış olduk. Şöyle size karakterimi göstereyim. Gece görsen korkarsın. Yüzümüze ne olmuş bizim, Allah muhafaza. Baksana tipimize. on dört nam kazandık. Güzel. Yağmacı gel abi. Alalım. Esir yönetimi de yapacağız. Abi para gelebilecek her şeyden para kazanmaya çalışacağız. Önceliğimiz bu. Bilginiz olsun. Şimdi şu köye de gidelim. üç kişi kaldık anasını satayım. Asker kalmadı orada. Gel babacım. Seni de bir alalım. Ki bizim şu an birliğimiz kaç kişi olabiliyor? Ona bir bakacağız. Şimdi güçte ilk etapta kalkan darbelerine yüzde elli hasar ve daha fazla sersemletme. Abi kalkan darbesi her zaman için benim için daha önemli. Çift elde çift el silahları yüzde on hakimiyet, çift el kalkanları abi kalkan. Biz tamamen kalkan gideceğiz. Şimdi buradan gelelim. Ticaret yeteneğimizi biraz geliştireceğiz. Tüm odak puanlarımı ticarete verdim. Ordum da ufaktan ufaktan toparlanıyor. Etrafta biraz şey arayacağız. Birliğin maksimum yirmi kişiye kadar çıkabiliyor. Tamam. Al dayıcım. Kim varsa al. Şu yedi kişilik orduya da dalalım. Kaçma çocuğum, kaçma.
You best back off.
Gel. Kaçma gel.
Aynen bak o gün saatinden dolayıymış. Beyler. Hiç okunuz mokunuz yok değil mi? Tırpanla savaşıyoruz anasını satayım. Yokluğun gözü kör olsun ya. Benim de hiç canım yok. İyileşmem lazım. Adamlar taş atıyor bize. Yapacak bir şey yok. İlk etapta böyle. Yalnız Warband'dan sonra mükemmel geldi oyun bana ya. Dün sağ olsun biraz Fatih'le oynadık. Gerçi bu video ne zaman yayınlanacak bilmiyorum da Fatih biraz şey yaptı, oyunun o dinamiklerini, en azından ticareti, demirciliği falan öğretti. Ufaktan ufaktan toparlayacağız kendimize. Fatih'in verdiği taktiklerle. Şimdi dedi ki, sizler de yorumlarda belirtirseniz, Seonon'la Marunat arasında dedi ticaret yeteneğini geliştirmen lazım dedi. Sert kereste al-, alıp satacağız devamlı o bölgede. O bölgeye doğru biz hareketimizi başlatalım. Aynı zamanda şeyi de zaten yapacağız şimdi. Araştırma görevimiz var. Klan kurma görevimiz var. Tamam. Biz ufaktan seyahatimize başlayalım. Yolda da çapulcu mapulcu yakalarsak keser indirir öldürürüz anasını satayım. Benim canım yüzde kırk bire geldi. Epey de uzaktayız ya. Harbi sağlam uzaktayız yani. Günlük de yirmi iki altın kaybediyoruz. O bir şey değil. Şimdi şu hana gidince sanırım direkt aynen. Tamam, şeyi satabiliyoruz. beşe mi gidiyor abi gerçekten? Gerçi çapulcu olduğu için herhalde. Hadi git oğlum oraya doğru. Aa, yağmacı var lan, yirmi bir kişi. Alır mıyız onları? Alırız galiba ha. Alamazsak zaten geçmiş olsun. Büyük sıkıntıya girdik alamazsak. Atlı matlı değilse alırız abi. Neredeler? Geliyorlar. Alırız lan biz bunları. Askerlerimi de keşke bir geliştirseydim. Seviye atlamış olmaları lazım. Beyler saldırın. Gazanız mübarek olsun. Ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir. Bir kişiye iki üç kişi gitmeniz lazım da adamlar sayıca bizden fazla. Taş atıyor ya. Taş atmayın lan. Bana ekstra iş düşüyor. Abi canım hiç yok ki benim. on dört vuruyor, on dört. Öldü mü lan tüm adamlarım?
Abi olmaz bu ya. Bu daha ilk bölümden olacak iş bu lan. Hadi lan oradan. Ne oldu? Esir düştük anasını satayım. Şeye doğru gidin lan bari. Aa, kurtar beni dayı. Kaçtık anasını satayım da sıfır kişi kaldı ama. <laughs> Çok eğlenceli şu anda. Batı İmparatorluğu'ndan bari adam alalım biraz. Biraz adam almamız lazım abi. Tek başımıza gidemeyiz o tarafa doğru. Askerlerimi geliştirmeyi unuttum. Askerlerimi geliştirebilseydim. Neyse ata topraklarına doğru gidelim biz. Batanya tarafına doğru. Diğer türlü nanay oluruz. dokuz kişi diyor abi. dokuz kişiye hiç gerek yok dayı. yirmi bir kişi, bir anda fazla gaza geldim ben. Oh! Okçular var, gel. Yalnız paramız kalmadı bizim ya. Şehre de yaklaştık. Şimdi şehir etrafında devriye görevi göreceğiz. Birliğim açlıktan kıvranıyormuş. dört kişi nereye gittiniz oğlum hemen ya? Ya bir şey diyeceğim, bunlar kafayı yemiş ha. Gerçekten bunlar kafayı yemiş bak. doksan sekiz tane alma dayı. Şu kadar al işte yeter. sekiz tane al anasını satayım. Zaten yedi kişiyiz. Bak şuralarda hep demirler var. Şey, keresteler var abi. Buralardan kerestelerimizi alıp biraz da asker toplasak diyeceğim de paramız yok ki. Paramız yok. Acil para yapmamız lazım oğlum bizim. Biz bu şehirde satacak eşyamız yok mu bizim ya? Satacak eşyamız olması lazım bizim. Eğer şey yapmadılarsa, bizi kundaklamadılarsa kundaklamışlar. O zaman birileriyle savaşmamız lazım. Bizim bir şeyler yapmamız lazım şu an. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Şuralara doğru bir gidelim bakalım. Çapulcu mapulcu grubu yok mu hiç? Dayı niye hiç çapulcu yok buralarda ya? Aha yağmacı. on üç kişi. Gel lan. Gel gel.
Mess with us, and we'll...
Bak bunları almamız lazım da abi benim canım yüzde yirmi ya. Benim canım çok az doluyor ya. Dur şimdi. Hekimlik kasmamız lazım biraz da. Hekimliği nasıl kasacağız? Şuradan zekaya verelim o zaman. Biz zaten vekilliğe de ihtiyacımız olacak da veremiyoruz zeki şeye de. Çünkü serbest odağımız yok. Bir puan hekimliğe atayım ben. Şunları da yakın takibe devam edelim. yüzde yirmi bir canla ben dalabilir miyim acaba? yüzde yirmi üç olduk. Gel abi buraya şimdi ben bunlara dalarım.
Bien.
Okçularım da var ya benim. Okçularımı da kullanırım. Mis gibi ilerlerim. Bak şimdi seyret. Okçular geride. Bunlar burada.
Hold fire! Fire at will!
Atış serbest oğlum. Bize de şey lazım bu arada. Atacak mısınız okçular?
Yavrum o nasıl ok atmak? Hücum oğlum. Yani okçum olmasa da olurmuş benim. Çok mühim değilmiş o ya. Gerçekten okçuya ihtiyacım yokmuş benim yani. At gibi kör dövüşü yapıyoruz bildiğin anasını satayım. Elimde küçücük bir oduncu baltası. Baksana adamı araya aldık. Gangbang yaptık adamı. Aferin lan. Gelişeceğiz, gelişeceğiz. Daha da iyi olacak. Bunlar da bir şey değil. Dört tane yağmacı var. Al abi yanına. Bak bunların hepsini alacağız. Bunlardan güzel para kaldırırız biz şimdi. Yakınlarda ne var abi? Şuraya satabilir miyiz? Köylerde de var galiba ticaret. Beraber öğreneceğimiz bir seri olacak bu arada arkadaşlar. Bazı bölümlerde böyle saç baş olabilirsiniz. Lan o işte o öyle değil böyle değil bilmem ne falan diye ama beraber öğreneceğimiz uzun soluklu bir seri yapacağız hep birlikte. iki yüz bak güzel. üç yüz doksan bir altın aldık. Güzel şeyim de geldi. Atletizmde bir puanım da geldi. Hareket hızı, can puanı. Abi hareket hızı. Bana hareket hızı lazım. Buraları yoklamaya devam. Birlikte heh. Şimdi Batanya gönüllüsü, klan savaşçısı, orman koççusu. Şu okçuları bir geliştirelim. Klan savaşçısı, klan savaşçısı yapalım bunları da. yüz elli altını buraya verelim. En azından ordumuz biraz daha eli yüzü derli toplu bir ordu haline dönüşsün abi. Yoksa nanayız yani. Bir iki bin üç bin altın yapabilsem çok rahat ilerleriz de. Aha yağmacı var lan. Gel lan buraya. Kaçma oğlum kaçma gel. Benim canım da ne oluyor dayı, kolay gelsin, Allah razı olsun.
We're not looking for...
Teslim ol bakayım gel.
Under my orders!
Beyler beni izleyin.
After me!
Hop. Atı serbest.
Hold our forward!
Burada kal. Okçular hadi oğlum. Gösterin hünerinizi.
Fire at will!
Çok korkutucu bir adamım ama aynı derecede de tırsak bir adamım ya. Kendimi biraz geliştirmem lazım. Bu arada video dışında da oynayacağım sevgili dostlar. O demircilik işlerini falan video dışında yapacağım. Bilginiz olsun. Yani video içinde çok böyle boş sahneler görmeyeceksiniz. En azından ilk videolar hariç. İlk videolarda biraz böyle kasılma işleri olduğu için hem de bir seriye ısınma olayı olduğu için biraz daha şey yapacağız.
Beraber vakit geçireceğiz ama sonraki zamanlarda daha içerik odaklı ilerleyeceğiz. Onu da bilgilerinize sunayım, sunmuş olayım. Burada yine değişik olaylar var abi. Biz buradan kaçalım.
If you please, stop there.
Merhaba hanımım. Hanımefendi merhaba. Görevle ilgili bir şey biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Allah razı olsun. Ben gidiyorum. Şuradan bir ürün satalım. Ver abi bunları ne varsa ver. Benim acil para ihtiyacım var kardeşim. Hurma var, balık var, üzüm var yemek olarak da. E güzel. Güzel. Birliğimdeki askerler de yükselmiş. Babacım siz ne yapıyorsunuz? Bunu mesela yapamıyorum çünkü atım olmadığı için büyük ihtimalle. iki yüz altında buraya ödedik. Oğlum biz savaştan kazandığımızı ordumuza yediriyoruz. Ben anlamadım ki bu işten bir şey. Bizim bir mali denge tutturmamız lazım. Aha yağmacı on beş tane hem de lan gel. Bak buradan güzel iş kaldırabilirim.
Mess with us and we'll...
Umurumda değil kardeşim. Gel savaşacağız. Ya sen niye geldin oğlum? Bir yardım istemiyorum ki ben. Ben yardım istemiyorum. Ben zaten kendimi kasmaya çalışıyorum dayı ya. Bir git Allah aşkına git ya. Benimkiler beni takip et. Biz ölmeyelim bari. Çöl mü burası? Burası nasıl toprakmış lan böyle. Bizimkiler gel buraya. Atış serbest oğlum. Ben baltamı aldım. Atımdan da indim. Bir Batanyalı gibi savaşacağım abi. Gelin oğlum, yalnız bırakmayın lan. Önden siz gidin, ben arkadan da alacağım. Hadi bakayım. Bunun ordusu da çapulcu dolu. İnin oğlum, attan in, attan. Attan in. Atlı birliği var adamın anasını satayım. Bizim daha atımız yok orada. Neyse temizledik. Çok bir şey yapmadık biz ama olsun. Hocam tutsakları mutsakları bana ver. Bak bana vermen lazımdı bana. Allah'ım ya Rabbim ya. Uzak dur benden Allah aşkına git ya. Allah alsın seni ya. Gerçekten Allah alsın seni yani. Zar zor bir grup bulmuşum zaten. Biz ne taraftayız? Seon'a doğru tekrardan yol almaya baş... Oo, selamünaleyküm. Orman haydutları. Bunlar biraz daha güçlü gibi.
Under my command!
Ama biz de ormancıyız dayı. Irkımız gereği. Atımızdan inelim, kel kafamızla üzerlerine doğru koşalım.
Give 'em hell!
Hücum oğlum. Bunlar biraz daha sıkıntılı tipler. Allah yardımcımız olur ya. Benim canım dolmuyor anasını satayım. Harbiden canım dolmuyor.
Hey yavrum hey, okçuma bak. Selamünaleyküm. Vurduğumu da öldüremiyorum ki. Üç kere falan vurmam lazım bir kişiye. Bu başı mı lan onların? Haydut başı değil mi? Al sana başı. Artık ne başın olduğunu siz yorumlarda belirtirsiniz sevgili dostlarım. Kamil Paşa efsanesi Bannerlord'a geri döndü abi. Al o o. Gel kardeş. Bizim böyle askerlere ihtiyacımız var ilk etapta. Daha sonra ordumu düzenleyeceğim de. Oo, mücevher falan bulduk lan. Oğlum bir şey değil mi? Deli para kaldırabiliriz şu an ha. Bak şurada da orman haydutu var. Bu da çok hızlı kaçıyor şerefsizler. iki nokta dokuz lan, gel lan buraya. Gel buraya. Aslan parçası gel. Artık atlı birliğim falan da var bak. Atlı birliğimiz var oğlum ya. Okçularım var bak, okçularımın güzelliğine bak. Ordu güzelleşiyor lan sanki. Zırh giyiyorlar en azından. Hücum beyler. Bir atla sabı şey yapayım bakalım. Saldırı yapalım. Of. Ne vurdu şerefsiz. Bineğin bir mi vurdu gerçekten? Abi atım dönmüyor ki. Atım... Öl lan. Harbi atım dönmüyor yani. Abi yetmiş üç vuruyorum. Nasıl ölmüyor ya? yetmiş üç vuruyorum. Nasıl ölmüyor ben anlamadım onu. Bu arada videonun uzunluğu kaçar dakika olsun. Onları da söylerseniz ona göre hareket ederiz sevgili dostlarım. Şuradan çapulcuları da aldık. Yük beygiri, çömlek bilmem ne falan bir şey değil mi? Biz bence şu an biraz paranın içinden geçmiş olabiliriz. Canımız da biraz dolsun. Hekimlik yeteneğim de artıyor. Gayet iyi. Tek elli silahlara şey geldi. Ama biz ne yapacağız? İlk etapta ticaretin şu boost'unu arttıralım. Tek ellide de savurma, tek elli alanının savurma abi. Şimdi kardeşim selamun aleyküm. Bizim elimizde bir miktar mal var. Ee, şunu ben giyeyim üzerime. Demir cevheri var abi. Demir cevheri kalsın. Yağ var, yağ satalım. Yalnız parayı görüyorsunuz değil mi? Çömlek, kürk, mücevher, balık kalsın, üzüm kalsın, peynir kalsın, hurma kalsın. Abi yaylar maylar var da yaylara şu an şeye gerek yok. Fantezi yapmamıza gerek yok. Şu okları da sat. Kaç para? yedi bin, altı bin üç yüz seksen alacağız. Mis gibi bir şey yaptık şu anda. Ha.
yedi bin üç yüz asker yaptık abi. Şey, e, altın yaptık. Handa birileri var mı? Yok. Tutsaklarımı da satayım. Vallahi paranın içinden geçtim bence. Bence artık ticaret yeteneği için ilk etaptaki salvomuzu yapabiliriz. Ne dersiniz? Şu birliğimizi de biraz toparlayalım. Birlik askerlerimde geliştirmeye ihtiyacı olanlar var. Batanya kahramanları. İptal etme yavrum, dur. üç yüz yirmi beş altın yaptı verdik, tamam, bir şey vermedik ki. Oğlum burası ne lan böyle? Şu beş tane yağmacı var. O beş tane yağmacıyı alabiliyor muyuz? Gördüğümü indireceğim abi ben.
We're not looking for a
Gördüğümü indireceğim. Hiç atlamadan. Çünkü para lazım. Tecrübe lazım. Bu taktikleri falan da orduyu kurunca yapacağım, bilginiz olsun. Şimdilik atlıyorum. Üstün taktik deyamla beraber birlikte çok güzel savaşlar yapacağız. Çok büyük savaşlar da yapacağız. Askerlerim gel buraya. Atış serbest, tamam mı? Yiğitsiniz. Kamil Paşa'nın askerlerisiniz. Her biriniz Kamiloğulları'nın önde gelen asker gruplarındansınız. Toplasanız bir tane sağlam asker etmezsiniz ama benim gönlümde mükemmel bir yere sahipsiniz. Bak ben üzerime çekiyorum. Bunlar beni bayıltır. Destek beyler, destek. Destek beyler, destek. Neyse. Askerlerim var sahada ya. Askerlerim halleder bu işi. Hadi hayırlı olsun. Şu yağmacıyı alalım. Bunları alalım. Mis gibiyiz abi. Bir şey diyeyim mi size? Gerçekten şu anda bence iyi gidiyorum. Sizce nasıl gidiyorum? <laughs> Yorumlarda belirtin. Şimdi bir şey yapacağız. Size ticaret puanını biraz nasıl yükselteceğimi göstereceğim. Vekil puanım da artıyor bak. Vekil puanımız yükseldikçe ordu kapasitemiz de yükselecek. Şimdi Seonon'a gideceğiz. Seonon'dan ve çevre köylerinden, şu kereste olanlardan biraz kereste toplayacağız. Sert keresteler nerede abi? Yok mu lan? Oha. Niye böyle oldu? Fatih neden böyle oldu Fatih? Şu an tüm düzen bozuldu. Şuraya bakalım, köye bakalım. Köyde buluruz belki. Heh, yirmi yedi tane sert kereste. Mesela kaçtan aldık onu? yediden mi aldık? yediden aldık abi. Gel şu köye. O köye bir gidelim. O köyden de alalım.
Oo, oo, cennete düştük lan. yediden mi satıyoruz? yediden satıyor. Tamam, bunu da aldık. Vallahi cennete düştük yalnız ha. Ben buraya tekrar dönerim. Ama ilk önce şimdi gidip şunları bir Remtal'de bir satalım. Orman haydutları var yolumuzun üstünde. Kaçıyorlar benden abi artık. Artık ne kadar güçlü bir asker grubu olduysam benden şey yapıyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Kaçıyorlar bak, böyle köylerin arasında böyle deli dana gibi kelaynak bir adam koşuyor. Ben olsam ben de korkarım. Selamünaleyküm. Ama ben kaleye geldim. Şehre gideceğim. Ben, abi çözeceğiz. <laughs> Bu, bu aksaklıklar ilk videoda olacak, bilginiz olsun. Ama ilerleyen süreçte biz bunların hepsini çözeceğiz sevgili dostlarım. Ticaret diyelim. Bak şimdi. yirmi dokuza satıyorum, gördünüz mü? E, fullü zaten şeye gidiyor, tamam. Sat abi. iki bin altın aldım bak. Gördünüz mü kârı? Ticarette on dokuz puan oldum. Oh, on iki tane. Gel buraya, gel gel. Gel gel gel. Bundan mücevher falan çıkmıştı. Belki yine bir şey çıkar. Çok güzel para kazandık biz bu adamlar sayesinde.
On my orders!
Hazırız beyler. Arazi çok engebeli. Beni takip edinsene.
Follow me!
Gel benimle. Piyadelerim arkada kalıyor da kalacaklar, ona yapacak bir şey yok.
Move!
Haydi okçularım. Okçularım yetişir misiniz? Yetişmezsiniz.
Mounted or give 'em hell!
Atlı okçular saldır.
Line formation! Ready yourselves!
Düşmana bak falan değil oğlum. Direkt saldırın.
Attack! Horsemen charge!
Suvariler siz de saldırın. Bir mi vurdum? Bir mi vurdum gerçekten? Bu okçular abi, savaş dinamikleri at üstünde çok zor mu yoksa benim atım kötü olduğu için mi böyle? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Olmazsa gidelim kendimize düzgün bir çingene atı bulalım. Bu böyle yürümez çünkü. Bu böyle olmaz abi. Biz adamlara dalamıyoruz ki. Yani ben dalamıyorum. Benim askerler vuruyor. Ben nanay gülüm nanay oluyorum. Öldü mü lan o? Adama bir koydum, adam takla attı, gördünüz mü? Gel gel. Birebir de alamayacağım adam yok oğlum. Birebir de alayınızı alırım. İş ki birebire kalsın. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Suvarim var da suvarilerimi kendine ayırıyor.
Harbiden süvarilerimi kendine ayırıyor. Pusucu gel. Düzgün bir ekipmanınız yok mu lan? Ne biçim haydutsunuz siz be? Harbi ne biçim haydutsunuz? Düzgün bir ekipman yapamadınız mı lan? Seanon'da yok mu hala kereste? Şu Seanon'dan da kereste alalım. Seanon kereste çıkarttın mı oğlum? Aha elli üç tane yediden satıyor. Tamam, kapasite aşıldı diyor. Bir de şey alalım mı ya? Yük beygiri alalım mı kendimize? Katır var bir tane. Katır var. Başka da zaten beygir var abi. Beygir alalım. üç yüz kırk ödenecek. Ödeyelim abi üç yüz kırk. En azından biraz kapasitemiz artsın. Belki atlı şey de yaparız ilerleyen süreçte. Şu Marunat'a gidelim. Günlük yüz kırk yedi kaybım var. Çok bir şey değil o. Şimdi ticaretten biz onu çeviririz her türlü. Dayıcım kaça alıyorsun? on yediden alıyorsun. Verelim on yediden abi. Yapacak bir şey yok. İlk etapta biraz böyle şey yapacağız. Ticaret puanımızı arttırmak zorundayız. Ticaret puanımızı arttığında elli olduğunda olayı koyacağız. Çocuğu koyacağız. Rahat olun. Her şey çok daha güzel. Her şey çok daha verimli olacak. Ki ben ticareti şöyle bir iki puanını da şuna vereyim. Öğrenme oranımız biraz daha yükselsin. İlk bölümü de burada noktalandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Kendinize çok iyi bakın. Seriyle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Güzel bir seri olacak inşallah. Çok eğleneceğiz hep beraber. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın.